Geçen sene Fenerbahçe biliyorsun değil mi?
Evet, bugün 3-3 bitti maç ve ben burada Mourinho'ya bir şey sormak istiyorum.
17'de 17, 18'de 18, 19, 10 lig maçı kazandı.
Geldiğinden beri maça çıkarttığın 11 hiçbir zaman birbirini tutmadı. Hep farklı 11'lerle çıktın sahaya. Olabilir. Kadro geniş, iyi oynatırsın, iyi oynuyor diye düşünüyorsundur. Şudur budur falan. Peki gazeteciler sana soru soruyorlar. İşte rakip takımın eksiklerinden falan bahsediyorlar ve sen kızıyorsun yani bu soruya. İşte niçin bu soruyu böyle iki defa üst üste soruyorsunuz? Yok işte onlar 10-12 yaş altındaki çocuklar mı? Onlar da işte Kayseri takımının bir parçası. Onlar da onurlu, profesyonel insan futbolcular diyorsun. Kurban olduğum. Peki Avrupa Ligi'nde sen demiyor muydun? İşte takımımızda şu eksikti, bu eksikti. Yok eksik oyuncularımızı yazamadık. Demek ki eksik olunca oluyormuş. Senin Avrupa Ligi'ne çıkarttığın kadro onurlu, şerefli futbolcular değil miydi? Sen ne demek istedin yani? Bizim futbolculara da mı onursuz falan bir şey mi demek istedin? Yani ben bir şey anlamadım. Yani hem millet sana gazeteciler sorduğu zaman diyorsun ki niye onlar 10-12 yaş altı mı diyorsun? Avrupa Ligi'nde de sen aynısını söylüyorsun. Yok eksiklerimiz vardı diyorsun. Ya bak kendinle çelişiyorsun Mourinho. Bir şey oynattığın yok. Büyük hoca olabilirsin. Büyük takımda büyük kupa alınır.
Burada hiçbir iş yapmadın ya.
Bugün Real Madrid'in başında ben olsaydım Ancelotti'den daha iyi oynatırım. En azından bugün elenmezdi yani. Ayrıca Fenerbahçe taraftarına kadro seçimini bıraksınlar. Emin ol senden çok daha iyi kadro çıkartır Mourinho.
Daha ilk işte bak Kayseri'ye kaybetti.
Seni severim ama yanlışsın yani. Ya sol tarafta senin sol bek oynayacak Kostić varken,
Kayseri'yle bir
Levent Mercan varken
sorular soruyorsunuz diyor.
sen ne diye gidersin Mert Müldür'ü getirip orada oynatırsın be adam?
Ne diyor adam ya? Ben sezon başından beri sık bakıyorum, bakıyorum taktiklerine, oyuncu değişikliklerine,
Yani kendinle çelişiyorsun bence Mourinho.
psikolojisine bakıyorum. Fenerbahçe'nin.